Herkese merhaba, ben Alperen. Açık Dünya Mobil Araba Oyunu serisinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Arkadaşlar, güncellemeler hız kesmeden devam ediyor. Gene güzel bir güncelleme ile karşınızdayım. Ayrıca oyun 100.000 indirmeyi geçmiş durumda. Hepinize çok teşekkür ederim. Şu videoya özel şöyle güzel bir destek bekliyorum sizden. YouTube biraz düşüşte, oyun güzel gidiyor ama dediğim gibi YouTube'u da biraz toparlamak istiyorum. Video başlamadan beğeninizi alırım diyelim. Hadi gelin oyunda yeni güncellemeye birlikte göz atalım. Evet arkadaşlar, oyuna geçtik. Gerçekten beğeneceğiniz bir güncelleme olduğunu düşünüyorum. Güzel sürprizlerim var. Nedir bu sürprizlerim? Bakın, garaj sahnesi değişmiş durumda. Bir önceki garajı hatırlayalım. Bir önceki garaja göre bence çok daha güzel oldu. Işıklandırma vesaire burada harika oldu. Ayrıca güncellediğim bir araç var. Hemen onu seçeceğim. Peugeot 307'yi seçtim. Çünkü Peugeot 307'yi güncelledim arkadaşlar. Bakın, ön stoplarda LED farlarımız var. Arkada gene aynı şekilde LED stoplarımız var. Çok daha güzel duruyor. Tabii ben birazcık modifiye de ettim. Şimdi oyna diyorum. Daha sonrasında çok oyunculu sahneye geldiğimde arkadaşlar, farkındaysanız lobi değişmiş durumda. Bakın, birisi de bir lobi oluşturmuş. Hemen onun odasına katılacağım ama umarım dolmaz. O dolmadan önce şöyle size lobiyi birazcık göstermek istiyorum. Bakın, yeni oda oluşturduğumuzda bu en üstte artık gözüküyor. Eski lobi gerçekten çok kötüydü. Bu lobiyi de nasıl kullanacağınızı hemen anlatıyorum. Şu sol üstte ismimizi giriyoruz. Ben hemen adımı gireceğim. Alperen Akkurt dedim. Daha sonra sağ üstte ticket sayımız var. Arkadaşlar, oyunda online oda oluştururken, online odalara girerken ticket kullanıyoruz. Yani bilet tarzı bir şey diyebiliriz. Ardından create room var ve join room var. Join room dediğimizde bizi rastgele bir odaya atıyor. Şu an sadece bir tane oda var. Ayrıyeten sağ aşağıda hangi maplerde arattığımıza bakabiliyoruz. Şimdi ben yeni bir oda oluşturacağım. O yüzden bir tane bilet alıyorum. Bilet almak için bir tane reklam izlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Bir tane reklamımı izledim. Create room diyorum. Burada oda oluştururken nasıl oluşturacağımıza karar veriyoruz. Hangi haritayı oluşturacaksak buradan seçiyoruz. Burada önceki bölümlerden hatırlarsanız trafik haritası online'da yoktu. Artık var trafik haritası. Trafik haritasını seçiyorum ve kaç kişi oluşturabileceğimi seçiyorum. Oyuncu sayısını 8'den 6'ya düşürdük ama 2 ile 6 arasında istediğiniz gibi oyuncu getirtebiliyorsunuz. Artık bu size kalmış. Room name diyor. Burada o istediğimiz şekilde oda adımızı ayarlayabiliyoruz. Mesela Alperen video test diyelim. Oda adı bu şekilde gözükecek. Select map dediğimizde hangi haritayı seçmek istiyorsak onu seçiyoruz. Create room diyoruz. Ben şu anlık 3 kişilik bir oda oluşturacağım. Çok kalabalık olsun istemiyorum. Belki gelenler olur. Evet, odayı oluşturduktan sonra şu anda sunucudayım arkadaşlar. Online bir şekilde sunucudayım. Belki birazdan birisi gelir sunucuya. Birilerini bekleyeceğim gelmesini. Open chat dediğimizde normal klasik chatimizi yapabiliyoruz. Aynı şekilde burada trafikte makas attığımızda normal tek oyuncuda nasıl para kazanıyorsak gene online'da da para kazanabiliyoruz. Bu özellik şu anda aktif. Bakın, şöyle makas atıyorum. Gördüğünüz gibi para kazanabiliyorum. Birisi gelirse daha iyi olacaktır. Dediğim gibi arkadaşlar, güncellemelere hız kesmeden devam ediyoruz. Trafik için de şunu diyeceğim. Diğer oyunlardaki gibi değil arkadaşlar. Birçok oyunda trafikte, örnek veriyorum, mobil oyunlar için konuşuyorum.
Bendeki gözüken trafik de başkalarındaki gözüken trafik farklı. Fakat bizim oyunda böyle bir durum olmayacak. Herkeste trafik aynı şekilde gözükmeye devam edecek. Ya bende nasılsa başkasında da o şekilde gözükecek. Biz bunun için iyi bir emek verdik. Düşündüğünüzden daha zor oldu. Şu an hala tek başımayım. Birazcık bekleyeceğim birisinin gelmesini. Ayrıca şu sol taraftaki detayı da göstermek istiyorum. Bakın oda adı, odada kimlerin olduğu artık sol tarafta şöyle ufak bir yazı olarak gözüküyor. Bu da olması gerekiyordu. Odada kim var kim yok görebilmemiz açısından bence olması gerekiyordu. Şimdi birisi gelse de onunla konuşsam diye bekliyorum ama maalesef odaya şu anda kimse gelmiyor. Evet arkadaşlar, odaya bir arkadaş geldi. Onunla birlikte tam konuşuyorduk. <laughs> Aslında güzel de denk geldi. Beni de tanıyormuş. Böyle olduğumu çok seviyorum. Ben bazen oyunlara giriyorum ama her Alperen Akkurt da ben zannetmeyin. Şimdi arkadaşa dedim gel birlikte makas atalım. Ya belki de inanmamıştır. Olabilir. İnanmamış da olabilir. Şimdi online'da şöyle bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Diğer oyunlardaki gibi farklı farklı trafik yok. Yani herkes, bende trafik neyse başkasında da o. Şimdilik chat'i kapatıyorum. Arkadaşı bekleyeceğim. Şöyle birazcık daha kenara geçelim. Bana yetişebilirse birlikte makas atarız. Bu şekilde arkadaşlarınızla birlikte makas atabileceksiniz. Ya bu ileride çok daha güzel haritalarla çok daha zevkli olabilir. Şöyle chat'i açın, bir şey yazmış mı? Şu anlık bir şey yazmamış. Onu bekliyorum ama bana yetişemedi. Artık ne yapıyor ne ediyor şu an tam anlayamadım. Bir türlü gelemedi buraya doğru. Şu an gelmeye başladı. Birlikte makas atalım bakalım. Evet, arkadaşı bekliyorum. Yetişti bana. Birlikte makas atalım bakalım. Şöyle dediğim gibi yani bu özellik iyi oldu. Bak şöyle içerideki kameradan da arkadaşa bakabiliriz. Arkadaşı bekliyorum bir yandan. Tabi arkada beni takip edemiyor tam. <laughs> Onun arabası biraz daha yavaş. Bir de galiba modifiye etmemiş. Bana yetişmekte zorlanıyor. Bu haritada şu anlık yeniyiz ya. Online'da bu kasıyor mu kasmıyor mu? Optimizasyon durumu nedir? Ya biz elimizden geldiğince bu durumu optimize etmeye çalıştık ama tabii ki de her şey daha tam oturmuş değil. O yüzden bunları tam öğrenelim. Bir bakalım. Şu an ikimizin de aracı optimize arabalar. Şu an çok kastığını düşünmüyorum arkadaşlar. Bu optimizasyon konusu çok detaylı bir konu arkadaşlar. Düşündüğünüzden çok daha detaylı. Elimizden geldiğince önem veriyoruz. Şöyle hop makas atıyorum ama arkadaş bana yetişmekte çok zorlanıyor ya. Bir tık daha hızlı bir araba alsaymış iyi olabilirmiş. Belki oyuna yeni başlamıştır. Umarım bugünkü videoyu izler. Belki sadece Instagram'dan takip ediyordur. Bilmiyorum. <laughs> Ben de şu an tam yetişemedim. Evet, oyundan düştü. Ben de yanlışlıkla exit room dedim ya. Evet arkadaşlar, bu güncellemenin detayları da bu şekildeydi. Maalesef Discord kapalı olduğu için geri dönüşlerinizi almakta biraz zorlanıyorum. Bu yüzden yorumlarda hepinizin görüşlerini, düşüncelerini bekliyorum. Bir hata görürseniz, bir şey fark ederseniz mutlaka yorumlara yazın. Çünkü şu an yorumlardan başka size ulaşamıyorum. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Oyunu güncellemeyi unutmayın. 100.000 indirme için tekrardan teşekkür ederim. Takipte kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.